Dünyayı yönettiğine inanılan 7 aile efsanesinin önde gelen temsilcilerinden biri olan Rothschild ailesinin en zengin üyesi olan bankacı Jacob Rothschild geçtiğimiz aylarda 87 yaşında hayatını kaybetti. Şahsi servetinin 1 milyar dolar olduğu iddia edilen 4. Baron Rothschild'ın 2017 yılında İsrail'i biz kurduk dediği söylenen röportaj videosu ölümünden sonra tüm dünyada hızla yayıldı. Bu videoda Rothschild ailesini yakından inceleyeceğiz. Avrupa bankacılık sektörünün en tanınmış ailesinde bir çağ sona erdi. Dünyayı yöneten 7 aile efsanesinin başını çeken Rothschild ailesinin lideri olan 4. Baron Jacob Rothschild 87 yaşında hayatını kaybetti. Aile ölüm sebebi hakkında herhangi bir açıklama yapmadı. Jacob Rothschild'ın kim olduğundan bahsetmeden önce hakkında pek çok söylenti dolaşan aileye bir göz atalım. Ailenin kökeni 23 Şubat 1744'te Almanya'nın Frankfurt kentindeki Yahudi gettosu olan Judengasse'de doğan Mayer Amschel Rothschild'a dayanmaktadır. Döviz ticaretiyle uğraşan bir tüccar olan Mayer, aile imparatorluğunu kurmak için ilk adımı 1798'de attı. 5 oğlunu Avrupa'nın 5 farklı yerine, Frankfurt merkez, Londra, Paris, Viyana ve Napoli'ye birbirlerine bağlı bir bankacılık sistemi kurmaları için gönderdi. Ailenin 5 dalı 18 ve 19. yüzyıl Avrupa'sında paranın hakimi oldu. Rothschild ailesi uzun yıllardır işlerine kadınlarla damatlarını sokmuyorlar. Bu sebepten dolayı ailenin Alman kanadı erkek varisler kalmadığı için 1901'de Frankfurt'taki işlerini kapattı. Napoli kanadı da 1863'te aynı sebepten dolayı aynı kararı aldı. Habsburg İmparatorluğu'nun baş finansörü olan Viyana kanadı da yönettikleri banka Nazilerin eline geçtiğinde her şeyi bırakıp ABD'ye kaçtı. Böylece 2. Dünya Savaşı sonrası Avrupa'da iki dal kaldı: Londra ve Paris. İngiliz kanadının son temsilcisi olan Jacob Rothschild da 29 Nisan 1936'da Berkshire'da doğdu. Ülkenin en köklü ve seçkin okulu Eton College'ı tamamladıktan sonra Oxford'da tarih okudu. 1963'te ailesinin N.M. Rothschild and Sons Bankası'nda işe başlayan Jacob Rothschild, bankanın eski Warburg Bank ile birleşmesini istiyordu. Bu teklife karşı çıkan kuzeni Evelyn de Rothschild ile tartıştı ve 1980'de istifayı basıp kendi mali imparatorluğunu kurdu. RIT, yani Rothschild Investment Trust. Rupert Murdoch'un BSkyB televizyonu ve o dönem Prens Charles'ın finans danışmanlığını yaptı. Babasının ölümünden sonra 4. Baron Rothschild unvanını alan Jacob, 2019'da ölen Serena Dunn ile 1961'de evlendi. Çiftin 3 kızı ve bir oğlu oldu. Jacob Rothschild eşinin vefatından sonra RIT'in başkanlığını da bıraktı. Jacob Rothschild 2008 ekonomik krizinden 4 yıl sonra 2012'de The Jerusalem Report'a verdiği bir röportajda idare ettiği denilen uluslararası finans sistemi üzerinde sert bir şekilde konuştu.
Finans sektöründeki bazı aşırılıkları eleştiren insanlara derin bir anlayışla bakıyorum. Sonuç olarak burada büyük servetler kazanmış, son 5-10 yılda birçok alana büyük zararlar veren bir sistemde sorumlu olan figürler var. Onlar büyük avantajlar sağladılar ancak bankacılık sistemi bütün olarak dünya çapında birçok alanda zararlı bir etkiye sahip oldu. İşte Rothschild hanedanlığının organize ettiği iddia edilen bazı olaylar şöyle. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları, 11 Eylül saldırısı, Titanic'in batması, Rus çarlarının desteklenmesi, Brezilya'nın bağımsızlık kazanması, İsrail'in kurulması. Ayrıca İsrail'e olan desteklerini hiç saklamadılar. Rusya'dan kaçan oligark Mihail Hodorkovski'nin Yukos Oil şirketindeki hisselerini satın alarak Rus lider Vladimir Putin'den mal kaçırmakla suçlanan Jacob Rothschild, 2017'de verdiği bir röportajda Filistin'de Siyonist bir devletin ailesi tarafından desteklendiğini söyledi. İsrail'e olan desteğini açıkça ifade eden ünlü bankacı, İsrail Parlamentosu, İsrail Yüksek Mahkemesi ve Ulusal Kütüphane binalarının inşaatlarını da finanse etti. Jacob Rothschild'ın 2017 videosu ölümünden sonra dünya çapında hızla yayılırken İsrail karşıtı gruplar kınama mesajları yayınladı. Ailenin toplam ölen bankacının da kişisel servetiyle ilgili farklı iddialar var. American The Jewish News Weekly ailenin en zengin üyesi olduğunu belirtirken İngiliz basını kişisel servetinin 1 milyar dolar olduğunu vurguladı. İngiliz siyasetinden aileye başsağlığı mesajları gelirken eski İngiltere Başbakanı Tony Blair'in sevgili arkadaşım şeklinde başlayan bir mektup kaleme alması dikkat çekti. 4. Baron Jacob Rothschild'ın vefatının ardından ailenin başına 1971 doğumlu 5. Baron Nathaniel Philip Rothschild'ın geçeceği açıklandı. Babasının şirketi Rit'te çalışmak yerine kendi yolunu çizen Nat, maden yatırım danışmanlığı şirketleri J&R Limited ve Bumi PLC'nin başkanlığını yürütüyor. Gelin biraz da ailenin karanlık yüzünden bahsedelim. Rothschild adının geçtiği yerlerde Illuminati'nin anılması kaçınılmazdır. Bu yerleşik bir inanışın bir sonucudur. Bu konu oldukça karmaşıktır ve bu yapı hakkında sayısız komplo teorisi bulunmaktadır. Bu örgütü tamamen mantıklı ve doğru bir şekilde ifade etmek kolay değildir. Bazıları tarafından ateist bir grup tarafından kurulan ve kısa ömürlü olduğu düşünülen örgütün dağıldığı söylenen tarihte aslında sona ermediği ve gizlice faaliyetlerine devam ettiği düşünülmektedir. Ve ailenin bu örgüt ile işbirliği içinde faaliyetlerine devam ettiği iddia edilmektedir. Rothschild ailesi dünyayı birleşik bir devlet altında toplamak için günümüzde Birleşmiş Milletler olarak bilinen Milletler Cemiyeti'nin kurulmasını ve ilerlemesini sağlamıştır. Aile, Rusya'daki komünist ideolojinin güçlenmesine katkıda bulunur. Böylece Avrupa'nın en büyük Hristiyan nüfusunu sekülerleştirmeyi ve Hristiyanlığın gerilemesini amaçladığı iddia edilir. Bu hedef doğrultusunda 2. Dünya Savaşı çıkarılır ve Almanya ile Japonya'nın yenilmesi için çaba harcanır. Aynı zamanda bu savaş ABD'nin Milletler Cemiyeti'ne katılmasını zorunlu hale getirir. Böylece ABD'nin Rothschild ailesinin etkisi altına girmesi sağlanır.
Onların en büyük hedefi ABD'yi yeni bir Roma İmparatorluğu'na dönüştürmektir. Mayer Rothschild'un bir eskici olarak geçmişte çocuklarıyla geceleri Roma İmparatorluğu'nun sürekliliği hakkında konuştuğu ve onlara örnek olmalarını istediği rivayet edilir. Peki Rothschild soyadının kökeni nereden geliyor? Tarih 1743. Kuyumcu Amschel Moses Bauer yaşadığı evin altına madeni para alıp sattığı bir dükkan açtı. Kapısına da kırmızı bir kalkan içinde kartal olan bir levha astı. O ölünce dükkanı oğlu Mayer Amschel Bauer devraldı. O dönemde kapı numaraları olmadığı için evler renk ya da kapısındaki levhalara göre anılıyordu. Müşteriler ve aile dostları ev ve dükkan için Bauer'lerin yeri yerine Almanca Rothschild kırmızı kalkan demeye başladı. Bu iki kelime zamanla Rothschild'a döndü. Oğul Mayer de bu ismi benimsedi ve Bauer olan soyadlarını Rothschild olarak değiştirdi. Rothschild ailesinin şirketlerinin logosunda 5 ok bulunuyor. Bunlar Mayer Amschel Rothschild'ın 18. yüzyılda Avrupa'nın 5 kentine gönderdiği 5 oğlunu ve onların finansal kollarını temsil ediyor. Bu 5 kol 300 yıldır birlikte çalıştı ve Avrupa'nın sanayileşmesi için para toplayarak demir yollarını, madencilik şirketlerini ve fabrikaları finanse ederek zenginleşti. Britanya'nın Süveyş kanalını satın alması için nakit sağladılar ve Napolyon ve Avusturya-Prusya savaşlarını finanse ettiler. De Beers elmas madenlerinden Fransız demiryollarına, New York City metrolarına kadar çoğu şeyin finansmanına da yardımcı oldular. Gördüğünüz gibi dünyada birçok olaya yön verdiği iddia edilen bu aile faaliyetlerini halen durdurmuş değil ve yüzyıllardır devam ediyor. Peki sizin bu aile hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Yorumlarda mutlaka yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.